Hoş geldiniz Flash Haber ekranlarına. Saatler 16'yı gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. Önce günün başlıkları diyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terörsüz Türkiye hedefiyle şehit ve gazi ailelerine hitap edilen bir mektup kaleme aldı. Mektup yaz boyunca AK Parti teşkilatlarınca ailelere ulaştırılacak. Bu önemli bir başlık, konuşacağız detaylarını. Ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Suriye'nin başkenti Şam'da Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yla bir araya geldi. Görüşmede Türkiye-Suriye ilişkilerindeki ilerleme, Suriye'nin yeniden imarı, DAEŞ ve PKK-YPG başta olmak üzere terörle mücadeleyle İsrail'in bölgedeki tehdit oluşturan eylemleri ele alındı. Buna da bakacağız. Hakan Fidan halen orada. Ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin diyeceğiz. ABD Başkanı Donald Trump'la görüşmeye hazır olduğunu belirtti. Rus basını görüşmenin Birleşik Arap Emirlikleri'nde gerçekleştirilebileceğini yazdı. Bu da önemli başlıklarımızdan biri. Ve içimizden bir haber. Hayır işi dediler, milyonlarca liralık vurgun iddiası gündeme geldi. İBB ve bazı ilçe belediyelerinin yaptık dediği kreş ve okulların aslında hayırseverler tarafından inşa edildiği, belediye kasasından taşeronlara para aktarıldığı da öne sürüldü. İddialar tutuklu bir iş insanının ifadesiyle ortaya çıktı. Ve Karabük merkezine bağlı Arcak Köyü yakınlarındaki ormanlık alanda yangın çıktı. Son dakika bilgisi saat 14 sıralarında başlayan yangına Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler, itfaiye ekipleri ve yangın söndürme helikopterleriyle müdahale ediliyor. Karabük'e bakacağız ama öncelikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan diyelim. Hakan Fidan Suriye'ye gitti. Fidan'ın temasları kapsamında Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara'yla da görüşmesi başladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Suriye'nin başkenti Şam'da temaslarda bulunuyor. Bakan Fidan'ın mevkidaşının yanı sıra Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yla da bir araya geldi. Görüşmelerde iki ülke ilişkileri, Suriye'nin yeniden imarı ve terörle mücadele konularının ele alınacağı tahmin ediliyor. Moskova'dan gelen bir açıklama uluslararası diplomasi gündemini hareketlendirdi. Rusya Devlet Başkanı Yardımcısı Yuri Ushakov, Putin ve Trump arasında bir zirve düzenlenmesi konusunda prensipte anlaşmaya varıldığını açıkladı. Moskova ve Washington arasında diplomasi trafiğini yeniden hızlandıran bu gelişmenin ayrıntılarını şöyle sizlere aktaralım. Rusya Devlet Başkan Yardımcısı Yuri Ushakov, ABD Başkanı Donald Trump'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında yeni bir zirve yapılması konusunda prensipte anlaşmaya varıldığını açıkladı. Uşakov, Amerikan tarafının önerisi üzerine önümüzdeki günlerde en üst düzeyde bir ikili görüşme yapılması konusunda mütabakat sağlandı dedi. Görüşmenin yerinin belirlendiğini ancak ayrıntının daha sonra duyurulacağı ifade edildi. Beyaz Saray Özel Temsilcisi Steve Witkoff'un çarşamba günü Kremlin'de Putin'le 3 saatten uzun bir görüşme yaptığı, bu görüşmede Ukrayna krizinin çözümüne dair işbirliği imkanlarının da ele alındığı belirtildi. Uşakov, Witkoff'un Putin, Trump ve Zelenski arasında üçlü bir görüşme önerdiğini ancak Moskova'nın bu konuda yorum yapmadığını söyledi. Rus tarafının önceliğinin Trump'la yapılacak ikili görüşmenin verimli geçmesi olduğu vurgulandı. Trump ise görüşmelerin ardından yaptığı açıklamada büyük ilerleme kaydettik. Önümüzdeki günlerde ve haftalarda çatışmaları sona erdirmek için çalışmaya devam edeceğiz dedi. Putin'in yatırım ve ekonomik işbirliği özel elçisi Kirill Dmitrov sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Putin-Trump zirvesinin hazırlıkları devam ediyor. Bu bir tarihi görüşme olabilir. Diyalog galip gelecektir ifadelerini kullandı. Zirvenin yeri henüz paylaşılmasa da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un telefonla görüşmesi de dikkat çekti. İki bakan görüşmede Rusya ve Ukrayna arasındaki müzakerelerle ilgili son durumu ele aldı. Karabük'te ormanlık alanda çıkan yangın bir kez daha alevlendi. 5 Ağustos'ta kontrol altına alınan yangın yeniden başladı. Ekipler bölgede söndürme çalışmalarını sürdürüyor. Görüntüler de bir yandan ekranlarınıza geliyor. Karabük merkeze bağlı Arcak Köyü yakınlarındaki ormanlık alanda saat 14 sıralarında yeniden yangın çıktı. Günler önce kontrol altına alınan alanda alevlerin yeniden yükselmesi üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Yangını gören köylülerin ihbarı üzerine Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler, itfaiye ekipleri ve yangın söndürme helikopteri harekete geçti. Yangının çevredeki yerleşim yerlerine ulaşmaması için ekipler yoğun çaba sarf ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şehit yakınlarıyla gaziler ve ailelerine mektup gönderdi. Mektupta ülkemizi yarım asırlık musibetten kurtarmak için terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz dedi. Şehit ve gazileri incitecek hiçbir adımın atılmayacağını vurguladı. Erdoğan'ın kaleme aldığı mektup şehit yakınları ve gazilere AK Parti kadroları tarafından teslim edilecek.
AK Parti tüm teşkilatlarıyla sahaya inerek Türkiye yüzyılını anlatacak. 81 ille ilçelerinde gerçekleşecek vatandaş ziyaretlerinde terörsüz Türkiye hedefi de gündemde olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sürecin manevi mimarları şehitlerimizin yakınlarıyla gazilere ve ailelerine mektup yazdı. Mektuplar AK Parti kadroları tarafından yapılan ziyaretlerde teslim edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan mektubunda şehitleri rahmetle yad etti, gazilere teşekkürlerini sundu.
Bugün semalarımızda ezan-ı Muhammediler huşuyla yankılanıyorsa, ay yıldızlı al bayrağımız göklerde gururla dalgalanıyorsa, 86 milyon vatandaşımız huzur ve emniyet içinde yaşıyorsa bunda en büyük pay hiç şüphesiz şehit ve gazilerimizindir. Onların emanetlerine sahip çıkmak devletimizin en temel vazifesidir.
Terörle mücadelede yaşanan zorlukları anlattı Erdoğan. Süreçle birlikte terörden ilelebet kurtulunacağını söyledi.
Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ülkemizde, sınırlarımızda ve bölgemizde terörün her türlüsüyle en etkin şekilde mücadele ettik. Bu uğurda binlerce canımızı şehit verdik. Binlerce kardeşimiz gazilikle müşerref oldu. Trilyonlarca dolar kaynağımızdan sarfı nazar ettik. Ancak şehit ve gazilerimizin uğruna kanlarını akıttıkları mukaddes ve muazzez değerlere leke sürdürmedik. Şimdi ise milletimizle birlikte Türkiye yüzyılı hedeflerimize doğru yürüyor, ülkemizi yarım asırlık bir musibetten ebediyen kurtaracak terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, süreçte PKK terör örgütüyle hiçbir pazarlığın yapılmadığını vurguladı.
Bu sürecin hiçbir noktasında pazarlığa, müzakereye, tavize, gizli ve sufli girişimlere yer verilmemiştir. Bundan sonra da verilmeyecektir. Şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep edecek, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık basın bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantının detaylarını izleyelim.
Terörsüz Türkiye hedefine adım adım yürünürken Türk Silahlı Kuvvetleri de sınır ötesinde PKK'dan temizlenen bölgelerdeki arama tarama faaliyetlerini sürdürüyor. Haftalık basın bilgilendirme toplantısında paylaşıldı detaylar. Kuzey Irak'ta son bir haftada 5 PKK'lı terörist daha teslim oldu. Toplantıda 12 Mehmetçiğin şehit olduğu olayla ilgili idari tahkikat sürecinin tamamlandığı açıklandı.
Özellikle son 10 yılda elde edilen tecrübeler ışığında yapılan incelemeler neticesinde olayda doğrudan bir ihmal ya da kasıt unsurunun bulunmadığı, herhangi bir disiplin zafiyeti veya kontrol yönetim eksikliğinin söz konusu olmadığı, olay sırasında görevli olmayan bazı personelimizin silah arkadaşlığı duygusuyla kendi canını hiçe sayarak emir beklemeden mağaraya girdiği, Ve arkadaşlarını kurtarma kararlılığı sayesinde daha ağır sonuçların yaşanmasının önüne geçtiği tespit edilmiştir. Ender karşılaşılan bu olay sonrası benzer durumların tekrar yaşanmaması için gerekli dersler çıkarılmış, ilave önlemler ivedilikle hayata geçirilmiş ve idari tahkikat sonuç raporu ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiştir. Bu vesileyle şehit olan kahraman silah arkadaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz.
İskenderun Deniz Er Eğitim Alayı'nda iki Mehmetçiğin şehit olması olayıyla ilgili soruşturmada Adli Tıp Kurumu raporu sonuçlarını beklenildiği ifade edildi. Vatandaşlara resmi açıklamalar dışındaki iddialara itibar etmemeleri çağrısında bulunuldu.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu yapacağı çalışmaların rotasına ilişkin konuştu. Toplumu kucaklayan, ayrıştırıcı değil birleştirici bir dilin önemine dikkat çekti.
Terörsüz bir gelecek için yeni bir dil inşa etmeliyiz dedi. Herkesi sükunetle düşünmeye davet etti. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na ilişkin çarpıcı mesajlar verdi. Düşmanlığı körükleyenlerin tuzağına düşmeyelim uyarısında bulundu. Yıldız, kutuplaşma yerine kucaklaşmanın, ayrışma yerine birliğin altını çizdi. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ağırlıklı olarak hukukçulardan oluştuğunu hatırlatan Yıldız, komisyonun kanun teklifi sunmayacağını kaydetti. Kararlaştırılan konularda tavsiye niteliğinde teklif taslakları hazırlanacağını ifade etti.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki rüşvet ve yolsuzluk ağına dair yeni detaylar ortaya çıktı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun hazırladığı rapora göre Firari Murat Gül İbrahimoğlu'nun da hesabına 4 milyar liranın üzerinde nakit girişi yapıldı. Rapora yansıyan bilgiler para trafiğini ve şebekenin kurgusunu gözler önüne serdi.
İBB'ye yönelik yapılan rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasında yeni gelişmeler yaşanıyor. Yeni Şafak gazetesinin haberine göre BDDK raporuna yansıyan soruşturmanın firari ismi Murat Gül İbrahimoğlu'nun hesabına 4 milyar 400 milyon lira yatırıldı. Para trafiği 2022 ile 2025 arasında gerçekleşti. Gül İbrahimoğlu'na en yüklü para transferi 11 Kasım 2024'te yapıldı. İmamoğlu'na en yakın isimlerden Fatih Keleş'e ait şirketten 125 milyon lira gönderildi. BDDK'ya göre bu paranın 85 milyonluk kısmı Gül İbrahimoğlu'nun bozdurduğu 30 kilo altından elde edildi. 2022'de batma noktasına gelen Gül İbrahimoğlu paralarla ayağa kalktı. İBB'ye operasyon sinyali gelince rüşvet paralarını özel jette yurt dışına çıkarma görevi verildi. Gül İbrahimoğlu'nun hesaplarından 1 milyar 100 milyon lira da nakit olarak çekildi. Paraları çekenler arasında kendisiyle birlikte 4 kişi daha yer aldı.
Rapora göre İBB'nin iştiraki İsfalt'ın ortak olduğu madencilik şirketinin hisse yapısı da değişti. Gül İbrahimoğlu, Kuzey İstanbul Gayrimenkul üzerinden şirketteki payını %39'dan %70'e yükseltti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüntüler ekranlarınızda Senegal Başbakanı Sonko'yu resmi törenle karşılıyor. Şu anda beraber bir fotoğraf çekildiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sonko'yu karşıladı resmi araçla beraber ve heyetleri de bir yandan görüyoruz. Senegal Başbakanı Sonko için resmi tören Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşılamasıyla başlayan törende ekranlarınıza canlı olarak Ankara'dan yansıyor. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Senegal Başbakanı Sonko'yu resmi törenle karşılıyor. Aracından karşıladı Cumhurbaşkanı Erdoğan Sonko'yu. Ve İstiklal Marşımız da birazdan okunduktan sonra ikilinin özel bir görüşme yapması, heyetler arasında ortak bir bildiride bulunmaları bekleniyor. Yine birkaç saat içerisinde görüşmede ayrıca bölgesel ve uluslararası konuların da hakim olması bekleniyor. Görüş alışverişi de olacak. Senegal Başbakanı Sonko ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında. Açıklamaya göre bugünkü görüşmelerde Türkiye ve Senegal arasındaki ikili ilişkiler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Senegal Başbakanı Sonko'yu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırlıyor. Az önce top atışları oldu, gerçekleşti. Bir yandan askerlerin yürüyüşünü de ekranlarınıza getiriyoruz canlı olarak Ankara'dan. Tabii İstiklal Marşımız da okundu. İkilinin özellikle şu anda askerimizin de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve Senegal Başbakanı'nı karşıladığını görüyoruz. İkilinin özel görüşmeleri de olacak.
İletişim Başkanı Burhanettin Duran duyurmuştu sosyal medya hesabından. Senegal Başbakanı'nı ağırlayacağımızı özellikle 6 ve 11 Ağustos tarihleri arasında ve bugün Ankara'da Senegal Başbakanı Sonko Türkiye'yi ziyaret ediyor ve ikili işbirlikleri görüşülecek bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde. Saniyeler önce İstiklal Marşımız okundu, top atışları yapıldı ve şu anda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne giriş yapılıyor yavaş yavaş, askerleri selamlıyor Sonko'da. Ankara'dan canlı olarak görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Görüşmelerde bölgesel ve uluslararası konulara hakim olacak ve ikili ilişkiler tüm boyutlarıyla ele alınacak. Tabii ki stratejik ortaklık seviyesindeki işbirliği de konuşulacak konular arasında.
Merhaba asker.
Senegal Başbakanı Sonko için resmi tören düzenleniyor. Başbakan Sonko da az önce askeri selamladı. Merhaba asker dedi. Ve yanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la külliyeye doğru adımlarını atıyorlar. İkisinin ortak bir görüşmesi olacak. Hemen ardından da bir basın açıklaması yapması bekleniyor. İki liderin, Senegal Başbakanı Sonko ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da askerler tarafından selamlandı ve şimdi bir fotoğraf çekimi de halihazırda orada oluyor. Heyetler de şu anda selamlaşıyor. Hem Senegal tarafından hem de külliyeden, Ankara'dan heyetlerin selamlaştığı anları canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Tekrar hatırlatalım. Senegal Başbakanı Sonko Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde heyetleriyle birlikte Ankara'ya geldi ve şu anda heyetlerin de selamlaştığını görüyoruz. Ankara'dan canlı görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Top atışı ve resmi törenin hemen ardından Ankara'da külliyede bir görüşme olacak ve bu görüşmede bir takım imzalar da atılması bekleniyor. Özellikle ikili ilişkiler için tüm boyutların ele alınması, stratejik ortaklık seviyelerinin işbirliğiyle derinleştirilmesi yönündeki imzaların atılmasını bekliyoruz ve birkaç saat içerisinde basın açıklaması da bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Senegal Başbakanı Sonko arasında ortak bir basın açıklamasında beklediğimizi sizlere aktaralım. Ankara'dan canlı görüntüler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heyetleri tek tek heyetlerle selamlaştığını görüyoruz. Hemen yanında Sonko da bulunuyor. Başbakan Sonko.
Ve bir yandan da fotoğraf çekimi de sürüyor. Ankara'dan tekrar hatırlatalım. İletişim Başkanı Burhanettin Duran sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Senegal Başbakanı Sonko'yu ağırlayacağımıza 6-11 Ağustos tarihleri arasında Türkiye'de olacak Sonko ve tabii ki buraya geliş amacı oldukça önemli. İkili işbirlikleri görüşülecek. Açıklamaya göre Türkiye ile Senegal arasındaki ikili ilişkiler tüm boyutlarıyla ele alınacak. Ziyaret vesilesiyle Türkiye ile Senegal arasındaki ilişkilerin ahdi zemini de güçlendirilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da Senegal Başbakanı'nı karşılıyor. Heyetler arasındaki görüşme, ikili işbirlikleri görüşülecek özellikle. Senegalli askerlerin de bir yandan geldiğini de görüyoruz ekranlarınızda. İkili külliyede olacak görüşme ve görüşmenin hemen ardından bir basın açıklaması bekliyoruz. Yapılan açıklama bu yöndeydi ve şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Senegal Başbakanı Sonko'nun külliyenin hemen önünde evet el sıkıştıklarını görüyoruz. Bir fotoğraf çekimi şu anda yapılıyor. Ardından külliyeye giriş gerçekleştirilecek. Ülkelerin bayrakları da hemen orada. Evet, şu anda o görüşme için kapılar açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Senegal Başbakanı Sonko külliyeye giriş yapıyor. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Senegal Başbakanı'nı ağırlıyor. Birkaç saat içerisinde ortak bir basın açıklaması bekliyoruz. Ekranlarınıza yansıtacağız. Haberlerimizle devam edelim. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu'nun yargılandığı dava 4 Eylül'e ertelendi. İzleyelim detaylarını.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e Atatürk Kültür Merkezi çıkışında yumruklu saldırıda bulunan Selçuk Tengioğlu ikinci kez hakim karşısına çıktı. Tengioğlu hakkında kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kasten yaralama suçundan 4,5 yıla kadar hapis cezası istenen duruşma 4 Eylül Perşembe gününe ertelendi. Özgür Özel, Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde saldırıya uğramıştı. Saldırgan Selçuk Tengioğlu tutuklanıp cezaevine gönderilmişti. Tengioğlu, önceki duruşmalarda planlı hareket etmediğini ve herhangi bir yönlendirme olmadığını söylemiş, pişman olduğunu dile getirmişti.
Türkiye'de son yıllarda araştırma ve geliştirme faaliyetlerine ayrılan bütçe gözle görülür artış gösterdi. 2024 yılında merkezi yönetim bütçesinden araştırma ve geliştirme faaliyetlerine 178 milyar liranın üzerinde harcama yapıldı.
Bilgi ve teknoloji yatırımları büyüdü. Buna paralel olarak araştırma geliştirmeye harcanan bütçe arttı. Ar-Ge bütçesi geçen yıl rekor kırdı. Araştırma ve geliştirme faaliyetlerine ayrılan bütçe Türkiye TÜİK verilerine de yansıdı. 2024'te merkezi yönetim bütçesinden Ar-Ge faaliyetlerine aktarılan kaynak geçen yıl 178 milyar lirayı aştı. Ar-Ge harcamalarının merkezi yönetim bütçesi içindeki oranı %1,51 oldu. Ar-Ge harcamalarının 43 trilyon 410 milyar 514 milyon lira olan gayri safi yurt içi hasıla içindeki oranı da %0,41 olarak hesaplandı. Bütçe başlangıç ödenekleri esas alınarak yapılan tahmini sonuçlara göre bu yıl merkezi yönetim bütçesinden Ar-Ge'ye 236 milyar 262 milyon lira tahsis edildi. 2024'te Ar-Ge için merkezi yönetim bütçesinden en fazla bütçe %68,3 ile genel bilgi gelişimi için üniversitelere ayrıldı. Bunu %9,3 ile endüstriyel üretim ve teknoloji, %5,2 ile genel bilgi, %4,3 ile tarım ve %4 ile savunma takip etti. Bütçe başlangıç ödeneğine göre uluslararası Ar-Ge programlarına 2025'te 1,17 milyar lira tahsis edildi. İlk sırayı 500 milyon lirayla ikili veya çok taraflı uluslararası Ar-Ge programları aldı. Bunu 475 milyon lirayla uluslararası Ar-Ge faaliyeti yürüten kuruluşlara ait fonlar ve 198 milyon lirayla Avrupa çapında bu alanda yürütülen programlar izledi.
KOBİ tanımında yapılan düzenlemeyle işletmelerin sınıflandırılmasında esas alınan mali eşikler yükseltildi. Yeni düzenlemeye göre KOBİ olarak sınıflandırılmak için gereken yıllık net satış hasılatı üst sınırı 500 milyon liradan 1 milyar liraya çıkartıldı.
KOBİ tanımı değişti, sınıflandırmadaki mali kriterler yeniden belirlendi. Daha fazla işletmenin KOBİ'lere sağlanan imkanlardan faydalanmasının önü açıldı. Kısa adı KOBİ olan küçük ve orta büyüklükteki işletmeler yönetmeliğinde değişiklik yapıldı. Yapılan değişiklik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yapılan değişiklikle KOBİ tanımı güncellendi. KOBİ tanımına girmek için belirlenen yıllık net satış hasılatı rakamı yükseltildi.
Yapılan değişiklikle birlikte bir işletmenin KOBİ sayılabilmesi için yıllık net satış hasılatı veya mali bilanço üst sınırı 500 milyon liradan 1 milyar liraya yükseltildi. Çalışan sayısı kriteri ise değişmedi. Yeni tanıma göre yıllık çalışan sayısı 250'den az olan ve yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosundan herhangi biri 1 milyar lirayı aşmayan işletmeler KOBİ olarak değerlendirilecek. Yapılan düzenleme ile birlikte daha fazla işletmenin KOBİ tanımı içine girmesi bekleniyor. Böylelikle KOBİ'lere yönelik teşvik, destek ve finansman imkanlarından yararlanabilmesi hedefleniyor.
Evet, Sıfır Atık Vakfı dünya genelinde özellikle artan israf krizine dikkat çeken çarpıcı bir rapor yayımladı. Bu rapora göre özellikle dünyada her yıl dünya genelinde 1,3 milyar ton gıda çöpe atılıyor. Türkiye'de ise bu rakam 18 milyon tonu buluyor. İsrafın Türkiye ekonomisine yıllık maliyeti ise 100 milyar lirayı aşıyor.
İsraf adeta dünyayı tüketiyor. Üretilen gıdanın üçte biri çöpe gidiyor. Milyonlar açlıkla yaşarken ülkemizdeki ve dünyadaki israf devasa boyutlara ulaşıyor. Sıfır Atık Vakfı, dünya genelinde derinleşen israf krizine dikkat çekmek için çarpıcı bir rapor yayımladı. İsrafın hem insani hem çevresel hem de maddi boyutu gözler önüne serildi. Açıklamada Türkiye'de her yıl yaklaşık 18 milyon ton gıdanın israf edildiği belirtildi. Bu miktar ülkemizde üretilen gıdanın yaklaşık %20'sinin doğrudan çöpe gitmesi anlamına geliyor. Günde 4,9 milyon ekmek çöpe atılıyor, bu da yılda 1,8 milyar ekmeğe karşılık geliyor. En fazla israf edilen ürünler arasında ekmek, sebze, meyve ve süt ürünleri yer alıyor. Tarımsal üretimde nakliye ve depolama süreçlerindeki yetersizlikler nedeniyle ürünlerin %25'i pazara ulaşamadan kaybediliyor. Raporda Türkiye'de konutlarda tüketilen elektriğin yaklaşık %15'inin gereksiz kullanım nedeniyle boşa harcandığı da kaydedildi. Türkiye'de kişi başı günlük su tüketiminin ortalama 225 litre seviyesinde olduğu belirtildi. Bunun en az %35'inin gereksiz kullanım kaynaklı israf olduğu değerlendirildi. Dünya Doğayı Koruma Vakfı raporunda ise Türkiye'de toplanan atıkların %67,2'sinin düzenli depolandığı, %20,2'sinin vahşi depolama alanlarında bertaraf edildiği vurgulandı. Sadece %12,3'ünün geri kazanım tesislerine gönderildiği belirtildi. Sıfır Atık Vakfı tarafından derlenen verilere göre israfın Türkiye ekonomisine yıllık maliyetinin 100 milyar lirayı aştığı hesaplandı. Raporda israfın dünyadaki boyutuna da değinildi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü verilerine göre dünya genelinde her yıl yaklaşık 1,3 milyar ton gıdanın çöpe atıldığı hatırlatıldı. Bu miktarın üretilen toplam gıdanın %33'üne denk geldiği belirtildi. İsraf edilen gıdanın sadece dörtte biriyle 800 milyon aç insanın doyurulabileceğine dikkat çekildi.
Elazığ'da bir kadın muhtar sadece dilekçelerle değil direksiyon başında da hizmet üretiyor. Muhtar Seda Gündoğan belediye ekipleriyle birlikte asfalt çalışmalarına katıldı. Grader'in direksiyonuna geçip bizzat sahada görev yaptı. İzleyelim görüntüleri.
Türkiye'nin en genç kadın muhtarlarından biri. Seda Gündoğan mahalle sakinlerinin ihtiyaçları için gecesini gündüzüne katıyor. Elazığ'da hava sıcaklıkları 40 derecenin üzerine çıktı ancak Sugözü mahallesinde çalışmalar durmadı. Gündoğan belediye ekipleriyle birlikte asfaltın başındaydı, direksiyona geçti, grader kullandı.
Elazığ Belediyesi Fen İşleri ekipleriyle birlikte asfalt bakım onarım çalışması yapıyoruz mahallemizde. Yaklaşık aslında 2-3 gündür çalışmamız da devam ediyor. Malum bildiğiniz üzere havalar şu an çok sıcak. Elazığ'da yaklaşık 40-45 derecenin üzerinde. Ama bizler de ekip arkadaşlarımızla birlikte sahadayız. Onlarla birlikte çalışmalara katılıyoruz.
Mahallede asfalt onarımı ve bakım çalışmaları 3 gündür sürüyor. Muhtar Seda Gündoğan'ın duyarlı davranışı mahalle sakinlerinden de takdir topladı.
Noktalıyoruz bu saati. Saat başında beraberiz.